Depremin üzerinden 20 ay geçti. Ancak eşya yardımı maalesef unutuldu. Binlerce yurttaşımız deprem bölgelerinde ve Hatay'da eşya yardımının akıbetini merak ediyor. Ama biz gördük ki Hatay'da 7269 sayılı yasa bunu emretmiyor diye Hatay valisi açıklama yaptı. Şimdi biz yine sorumluluğumuz gereği yurttaşlarımız için diyoruz ki madem eşya yardımını yapmıyorsunuz, hak sahiplerine deprem illerinde hiç olmazsa beyaz eşya, mobilya gibi alımlarında, televizyon gibi alımlarda katma değer vergisinden arınmış bir şekilde bu mal ve hizmetleri almalarına imkan olanak tanıyın. Bir masa kurun, hak sahipleri demirbaş, televizyon, mobilya gibi beyaz eşya alımlarında KDV'den muaf tutulsun. Eşya yardımını vermeyen AK Parti iktidarı hiç olmazsa depremzede yurttaşlarımıza bunu yapsın.